Şu andan itibaren kendi temamızı geliştirmeye başlayacağız. Şu anda gördüğünüz gibi boş bir sayfa var. Ve bu sayfayı kendi temamızı yaratmak için kullanacağız. Öncelikle temamız buna benzetmeye çalışacağız. Fakat bu bir PSD to HTML dersi olmadığı için bunun birebir aynısını yapmaya çalışmayacağız. Böyle bir sistem yazmaya çalışacağız. Fakat gözümüze daha güzel gözüken, daha farklı bir şeyler yapabilirsek onları da ekleyeceğiz veya çıkartacağız. Öncelikle şu kısmı yapmaya başlayayım ben. Edit HTML diyorum ve burada body'nin içinde bir tane div ekleyeceğim öncelikle. Ve bu div'in ID'sini mesela cover diye belirleyelim. ID'si cover. Şimdi bu cover'ın içine bir fotoğraf koyacağız arkadaşlar. Bu fotoğrafta şimdilik bu olacak. Yukarıya gelecek fotoğraf. Şuradan Theme Assets diye bir bölüm var. Buraya gidip de şöyle ekleyeceğiniz fotoğrafı, şunu aşağıya alayım. Buraya sürükleyerek kendi sayfanızda kullanabiliyorsunuz ama günde 15 MB'den fazla upload'a izin vermiyor. Mesela şu an fotoğrafı attık. Bunu artık kullanabiliriz arkadaşlar. Cover'ı head kısmında style olarak artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Style ve style tagını kapatıyorum. Şimdi burada ilk işim body'ye padding ve margin'ini sıfırlamak olsun. Ardından ID'si cover olanın mesela genişliği 300 piksel olsun. Veya pardon, genişliği %100 olacak, tamamını kaplayacak. Yükseklik 300 piksel, background image 2 nokta üst üste URL vereceğim. Bu olacak URL'si. Command S ile preview yapabiliyorum. Ardından background Size 2 nokta üst üste cover olacak. Ardından background position center diyorum ve 300 piksel diyorum. Bakın, yeniledim. Şunu biraz daha yukarıya aldım. İçeridekiyle oynayabiliyorum mesela. 500 yaparsam gördüğünüz gibi alttaki biraz daha yukarı geldi. O yüzden ben şu ışığı görmek istediğim için asıl amacım buradaki kablolar değil de ışığı göstermek burada daha güzel gözüktüğü için. O yüzden 330 yapıyorum. Ve şimdi buraya bizim profil resmimizi ekleyeceğim. Şuraya ekleyeceğim ben profil resmini, tam şu bölgeye. O yüzden background image'in içinde bunu kapatayım. Bir tane daha div oluşturuyorum ve bu div veya div değil de direkt image de oluşturabiliriz. Image'in source'u yine şuradan tıklayıp tema dokümantasyonu diyerek buradan temanın dokümantasyonuna ulaşabiliyoruz. Bizim gideceğimiz yer neresi? Şurası. Bize ihtiyacımız olan şey fotoğrafı kullanıcının arkadaşlar. Burada basic aslında variables'ta kullanıcının mesela 96 piksellik fotoğrafının URL'sine erişelim buradan. Hemen save'liyorum Command S ile. Şuraya bir yere resmim gelecek şimdi. Şimdi geldi. Bu resmi tam şuraya alacağım. Onun için diyorum ki cover'ın içindeki cover içindeki resim için yazmaya başlayabilirim artık. Şimdi bunu margin diyorum. Ortalamak için ne diyorduk? 0 auto diyorduk. Şimdi kaydediyorum. Margin 0 auto ortalar. Fakat resimleri ortalamaz. Resimleri ortalamasını istiyorsak display olarak block vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer display block dersek bunu ortalayabiliriz. Eğer demezsek bunu margin 0 auto resimlerde çalışmıyor. Şöyle de yapabilirdik. Bunun içine bir div koyardık. Cover'ın içinde image diye bir div koyardık. O div'e verseydik margin 0 auto'yu, o div'i ortalardı. Resim de div'in içinde olduğu için o da ortalanmış olurdu. Fakat boşu boşuna bir div yazmamak için bunu div'miş gibi davrandırdık image'i. Div gibi davranması için de display block diyoruz arkadaşlar. Şu anda başarılı bir şekilde çalışıyor. Position olarak Absolute veriyorum ve verdikten sonra da top olarak mesela bu normalde neydi? 330 pikseldi. Resmim kaç piksel? 96. 330 96 bölü 2 48'miş. 330 eksi 48'den 282 piksellik bir top. Yüksek ihtimalle bunu tam olarak buraya getirmesi gerekiyor. Yine de bakıyoruz. Position'ını relative yapayım. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ortaladı. Fakat 330 piksel, tabii ki de şurada hata yaptık. Bu 330 piksel değil, 300 piksel. Yarısı kaçtı? 48'di. 300 eksi 48 252 yapmamız gerekirmiş bunu. Şurada hata yaptım ben. Bu 330 olarak bunun yüksekliğini aldım. Halbuki bunun yüksekliği 330 falan değil. Dolayısıyla şimdi resmi de ortalamış oldum. Şimdi bu resmin etrafına, yine aynı resmin etrafına bir tane border çekeceğim. Fakat border radius diyorum. Bunu yuvarlak yapmak için 50 yüzde dersek bunun yuvarlak yapar. Şimdi yine Command S ile bunu yuvarlak yaptım artık. Şimdi bir tane de border vereceğim buna. Bu border 5 değil 10 piksel olsun. Solid olsun ve mesela black olsun. Kaydediyorum. Şimdi dışında bir gördüğünüz gibi yuvarlak border oluşturdum. Bu border'ın renginin ben kuşla aynı renk olmasını istiyorum. O yüzden kuşla aynı renk yaptım. Şimdi siz bunu nasıl yaptığımı merak ediyor olabilirsiniz. Bunu yapmak için colorzilla.com'dan, colorzilla.com adresinden arkadaşlar gittiğinizde burada birçok şey yapabiliyorsunuz. Şu sol taraftakini tıklarsanız eğer sol tarafta bu eklentiyi indirip benim kullandığım eklentiyi siz de kullanabilirsiniz. Bu konuda dünyanın en iyisi bu. Yani resim çekme, sayfadan resim çekme konusunda birçok bunun benzeri birçok şey var. Add-on var. Bunlara add-on deniyor. Fakat hepsi biraz kötü çalışıyor. Mesela çekmek için ESC'ye basmanız gerekiyor. Resmi çekmek için 6'da F4'e falan basmanız gerekiyor. Bilmem ne. Bir sürü zırvalık var. Fakat bunda tıklıyorsunuz. Tıkladığınız anda kendi bile kopyalıyor yani. Normalde bunu yaptıktan sonra gidip ayarlardan onu kopyalamanız falan gerekiyor. Bu konuda mükemmel bir iş çıkartmışlar. Colorzilla.
Colorzilla ile yapabileceğiniz bir şey daha var arkadaşlar. O da diyelim ki sizin elinizde bir resim var. Şu şekilde bir resim var. Siz bu resmi CSS'e dökmek istiyorsunuz. Yani arka planınızda resim kullanmak yerine direkt CSS kodlarını kullanmak istiyorsunuz. O zaman buradan mesela resmi import from image'den buraya upload edip aynı resim gibi CSS koduna çevirebiliyorsunuz resimleri. Fakat isterseniz sitenizde kullanmak üzere böyle geçişli resimleri, hazır resimler var burada. Yani hazır renkler pardon. Hazır renkler var. Hazır renkler kullanabilirsiniz. Fakat ben hazır renk kullanmak istemiyorum, kendi rengimi kullanmak istiyorum derseniz de gelip buradan kendinize has bir renk tablosu çıkartabiliyorsunuz. Yani gradient çıkartabiliyorsunuz. Colorzilla kesinlikle bir web geliştiricisinin bilmesi gereken internet sitelerinden birisi. Şu anda bildiğinize göre bunu kapatabilirim. Şimdi ben aynı şekilde bunu yaptım. Artık altındaki postları dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Şu postlar, şunlar. Mesela şu resmi yapalım. Bizim resmimiz nerede? Image klasörünün içinde nice.jpeg'miş. Hemen Firefox'u açıyorum. Buradan şu çarka tıklayıp Theme Assets diyorum ve buradan Finder'ın içinde nice JPEG'i alıp buraya atıyorum. Şimdi bunu tıkladığımda bunun linkine eriştim. Şimdi buradan resim olarak Update Preview dedim ve resmim geldi. Fakat resim çok uzun olduğu için tabii böyle düzgün gözükmüyor. O yüzden ben CTRL Z yapıp diğer resmi alacağım arkadaşlar. Bu. İstediğiniz resmi kullanabilirsiniz. Şimdi bu resim üzerinde mesela şöyle kesmek gerekiyor. Hatta bunu kesebilirim. Kesip kullanalım. Mesela direkt şu kısmı kullanalım. Şimdi Command O ile Nice JPG'yi açıyorum ve bana benim ihtiyacım olan kısım hangi kısım diyelim ki kullanabileceğim. Şu kısım güzel. C'ye basıyorum.
Kırpma aracı ve resmin sadece bu kısmı bana gerekiyor diyorum. Buradan mesela mybg diyelim buna. My background resim. Hatta şöyle yapalım. Dosya web için kaydet diyeceğim. Bunu web için kaydet. Masa üstüne web için kaydetsin. Masa üstüne mybg.png olarak kaydet. Şimdi bunu bakalım kaydettim. Evet, gelmiş mybg.png. Bunu aşağıya alıyorum arkadaşlar. Bunu kapatabilirim. Şimdi şunu da kapatıyorum. MyBG'yi tutup şuradan tekrar atıyorum. Nice'ı silebilirim fakat MyBG'yi tıklayayım. Şöyle. Update preview diyorum. 300 piksel yapalım. Gördüğünüz gibi save diyorum. Ve geri deyip exit diyorum arkadaşlar. Şu anda şu kısmı yaptık. Şimdi Videmy yazısını istediğimiz her yere ekleyebiliriz. Tabi bu Videmy dediğim benim Tumblr'ımda yazan yazı. Neyse artık onu title'ımız diyoruz buna. Title'ımızı istediğimiz herhangi bir yere ekleyebiliriz arkadaşlar. Şuraya ekleyelim mesela title'ımızı. Onu da diğer derste yapalım arkadaşlar.